Garipmiş, nedir o?
Tam olarak ne zaman öleceğinizi bilebilseydiniz bilmek ister miydiniz?
Bu ürkütücü.
Tam olarak böyle yazıyor.
Harika.
Oo, pekala, yeni oyun. Hepimiz onu indirelim ve önce kim ölecekse masadaki bütün içkileri içsin.
Ben varım.
Tamam, ben de varım.
<laughs> Evet.
Ben yokum. Hiç işim olmaz onunla.
Mızıkçılık etme lütfen. Sadece bir uygulama.
Peki.
Bu mu?
Hı hı.
Bir saniye.
Herkes hazır mı?
Yapalım.
Hı hı.
Benim altmış üç yılım var.
Oo.
<laughs> Oo.
Güzel, benimki otuz iki diyor.
Benim yirmi iki yılım var. Tadını çıkar.
<laughs> Seni kaç diyor? Kort?
Şey, e, sadece üç saatim kaldığını söylüyor.